Döner döner.
Döner döner o döner.
Döner o döner.
Hoş geldin bu nefis döner.
Geldin.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle döner efsanesi oynayacağız. Biraz ses kısayım. Başladık.
Hemen geliyorum.
Ben sadece bu oyunu bir kere oynadım. Onu da yüklediğim gün bir kere. Her işi aynı anda yapmam lazım. Sonra yoksa yetişmeyecek.
Emrinizdeyim.
Sizin altınızda süre de var. Hı. Kameramı çekeyim şöyle. Heh. Ha, varmış. Döneri kesmem lazım. Kesmem çok uzun sürüyor, o yüzden çift taraflı döner bıçağı alacağım. Em, hemen yapıyoruz. Sarıyoruz. İlk bu gelmişti. Bu bölümde bayağı bir şey yapacağız. Sen de git. Hayır. İnşallah hırsız da çıkmaz bu bölümde. Hırsız çıkarsa bir de işimiz daha çok zor olacak. Bir de dilenci var var ya. Oyunu ilk defa oynamıyoruz yani. <laughs> Birazcık çok sarsılıyoruz. Birazcık fazla keselim. Abla sinirlenecek şimdi. Abla sinirlenme. Sinirlenmedi. Ama arkadaşlar televizyonun sesi çok geldi. Geldiyse özür dilerim. Şimdi kapatacağım. Kalkıyorum. <laughs> Siz iki dakika bir bekleyin. Arkadaşlar televizyonu kapattım geldim. Şimdi şu paraları toplayalım. Bir de iki tane döner istiyor. Ben iki döneri kırk saniyede nasıl yetiştireyim? Dört tane. Allah kahretsin. Dört tane döneri ben nasıl yetiştireceğim? Ha beş tane. Bir tane daha adam var. İçine malzeme koymayı unuttum. Bir şey koymayı unuttum içine.
Ay, adamın dişleri sapsarı. Şuradaki en çok kızan adamın. Ay, dişleri sapsarı. Ay. Dişlerini. Abi dişlerini fırçalamıyor mu? Kıza verek. Hop. Hop. Tamam gitsin bu adam ya. Onunla mı uğraşacağız bir de? Allah'ım ya.
The day is over. El día ha terminado.
Oh, para çoğaldı. Bir kere daha oyuna girelim, sonra çift taraflı döner bıçağı. Arkadaşlar niye oyuna giremiyoruz? İnternet yok. Oteldeyiz. Şimdi ne yapacağız? O zaman biz de başka oyunlara bakalım. Hadi bu oyun tabletimi inceleme videosu olsun. Bu video tabletimi inceleme videosu. Oyunlarım Brawl Stars. Şunu gösteremem, internet yok demiştim. Gösterebilirsem gösteririm karakterlerimi. Ben bir interneti bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar e, interneti bağladım anneminkine. Em, giriş yap. Oyun. Giriş yapmadan oyun. Giriş yap. Em, çalıntı hesaba girelim. <laughs> Arkadaşımın çalıntı hesabı. Aa! Aha, Kenji çıktı. Wow. Anladım. Ay, o ne lan? Kutu açıyoruz. <laughs> Aa, karakter geliyor. Aa, kostümmüş ya. Ah, aga be. Kaç kupa olduğum ve hesabım. Oynamak isteyenler buradan hesabımı hemen alabilirler. Bütün bilgileri çıkıyor. Alabilirsin. Bekliyorum. Bekliyorum. Kodu da açacağım.
Tamam. Bir de arkadaş ekleme yerinden eklemek isteyenler beni. Sizin için kodumu açıyorum. Beni arkadaş eklemek isteyenler buradan ekleyebilir. Ve bana bu videonun altında yorumlardan oynamak isteyip oynamak istemediğinizi yazabilirsiniz. O nasıl bir cümle? Benimle oynamak isterseniz yazabilirsiniz. Ben oynarım. Ama birazcık zaman gerekiyor. Şimdilik görevler diyor. Görev yapmak istemem. Buradan çıkalım. Bu çalıntı bir hesap. Şimdi bunda karakterlerimi göstereyim. Zaten en önemlileri karakterlerim. Böyle bunlar var. Ay şunu küçülteyim. Arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşıyorum. Şunu şöyle bir küçülteyim siz görün. Heh. Heh, bakın. Karakterler bunlar. Benim eski hesabımda böyle, kendi hesabımda böyle karakterler yani yok. En sevdiğim de bu Kaze, bir de şu Mortis. Ay Kaze diyorum ya Allah. Kenji. Kenji, Leon, Edgar, bu e, bunun adı ne? R, R T. Çıkış düğmesini. E, Mortis, şu ikizler. Neydi lan bunların isimleri? Şimdi İngilizce okumak istemiyorum çünkü. İngilizcem kötü. İsterseniz Kenji ile bir, bir tane şeye girelim. Bir oyuna girelim. Sonra sonra kendi hesabımı gösterip başka başka bir oyuna geçelim. Şunu şöyle kenara alalım. İnşallah wasabi diyor. Ay arkadaşlar şöyle sizin için şu ekranımı büyütmek istiyorum. Hemen şöyle ha. Niye tek mi oynuyoruz ya? Ben tek sevmiyorum. Tek de kötüyüm ben. Ya neyse bir oynayalım. yedi takım kalmış. yedi kişi kalmış. Takım diyorum. Benim diyorum. <laughs> Şunu öldürebilsem var ya. Ya bu niye atamıyor ha? At. Vur şunu. Ha. Öldür şunu. Ha he. Aa, öldüm. Kötü oynuyorum. Bunu bilin, birazcık kötü oynayabiliyorum. Ama bu karakter e, daha yeni oynamaya başladığım için kötü oynuyorum. Yoksa ben iyi oynuyorum. Bu karakter yeni olduğu için Hmm, şimdilik ne yapalım? Ha, kendi, şimdi hesabımdan çıkayım bu hesaptan. Yani yanlış yere girdim. Hesaptan nasıl çıkıyorduk? Arkadaşlar hesaptan nasıl çıkıyorduk? Ha tamam tamam. Tamam, ha, hesaptan çıkış yap. Hatırladım. <laughs> Giriş yap. Um, nasıl? Nasıl kendi hesabıma geçeceğim ben? Giriş yap. Arkadaşlar benim kendi hesabım mı çalınmış? Bekle, benim kendi hesabım yok. Nerede? Giriş yap. Şimdi kendi hesabıma geçtim mi yoksa?
New customers.
Ha, geçmişim tamam. Çalındı sandım. Benim kupam da böyle. İkinci hesabımın kodunu da göstereyim. Hop. Bu kodunu göstereyim. Tek çünkü bu arkadaş ekleme kodu herhalde. Bu şeyi de gösteriyorum. Kalsın. Bu oyuncuları görmeyin. Aa. Ha, bu oyuncuları şimdilik görmeyin. Kupalarını görebilirsiniz ama oyuncuları görmeyin. Tamam, çıktım. Yine karakterlerim bunlar. Bakın yani klasik böyle karakterler çıktı. Ha, bu çıkacakmış. Bakayım benim ne kadar elmasım var. yirmi üç. Tamam, bu çık. Yapamıyorum. Şimdi çıkalım, başka bir oyun oynayalım. Bu oyun internetle buna girebilirim. Şimdi internetim var. Değil mi? <laughs> Bu oyunun aşaması çok uzun sürüyor. Boş verin. Bu oyunu boş verin. Bu oyun kalsın. Buna başka bir gün bakacağız. İnternetimin çok olduğu bir gün. Ay ay. Her şey ters gidiyor. Red Bull'um var. Döner hapishanesini gördünüz. Car Parking'im var. Onu da açacağım. Çıksın. İlk bir Red Bull'a gire. Allah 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 Allah. <laughs> İlk Red Bull'a girelim. Yakında Red Bull videosu gelebilir. Bu videoyu beğenip abone olursanız Red Bull videosu gelecek. Gelecek. Bakın Red Bull'um bu. Red Bull'um bu ne demek ya, Allah kahretsin. Kara Şimdi daha oyunu yeni yüklediğim için dün akşam yükledim ve oyunda ne kadar ilerlediğime bakın. Dün akşam yükledim. Gerçekten dün akşam yükledim. Ve buradayım. Ve boss'lu bölümdeyim. Hadi gelin bir kere deneyelim boss'u yenmeyi. Şimdi boss birazcık zor. Boss bayağı çok zor yani. Çok zor yani. Ay.
Arkadaşlar size bir hile göstereyim. Şimdi bu mesela çıkmadı deyin. İnternetim yok deyin. Şu an benim internetim yok. Şimdi puanım da bitti. Şimdi yarını beklememiz gerekiyor ya. İlk buradan çıkıyoruz Red Ball'dan böyle geçici olarak. Böyle kalıyor. Sonra çıkıyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz.
Ne küfür etti ya?
Açılırsa. Ha, açıldı.
Ne? Küfür etme, mal mısın?
Niye ayarlar kısmında siz yoksunuz?
Çok konuşma, dayak yersin.
Ar- arkadaşlar arkayı dinlemeyin lütfen. Oyu dinlemeyin.
Konuşma, dayak yersin.
Arkadaşlar şimdi buraya tarih yazıyorsunuz. Tarih ben bende yazılı. Sonra arat, arata basıyorsunuz. En üsttekine basıyorsunuz.
Fazla yaklaşma, toz olursun.
Burada bunun kapalı olması gerekiyor.
O zaman
Açıktı. Açıkken yapamıyorsunuz bir şey. Kapattık. Sonra tarihe giriyorsunuz.
konuşma, dayak yersin.
Bunu istediğiniz bir tarihe alıyorsunuz. Sonra basıyorsunuz. Sonra yine Red Bull'a giriyorsunuz. Bir bakın. Niye olmadı? Bekleyin, ben çok ileri git götürmüyorum şimdi. Çok denedim ben bunu şey. Çok oynadım. O yüzden olmamış olabilir. üç Kasım bu. Tamam, şöyle şuraya falan alak. Ha. Tamam. Kim de olmuş?
Çok yaklaşma, toz olursun.
Niye olmuyor? <laughs> Niye olmuyor? Tam siz denersiniz. Şimdi ben herhalde siz kamera açıkken yapamıyorum. Kamera değil. Video açıkken yapamıyorum. O yüzden olmuyor. Siz onu boş verin ama dediğim gibi de yapabilirsiniz. Red Ball'u oynadık. Minik azıcık. Sonra Duolingo'm var. Duolingo'dan şöyle şeyler yaptım. Bunu yapmayı öğretebilirim. Bunu böyle basılı tutuyorsunuz. Redmi olabilir. Sadece Redmi'nin özelliği olabilir ama. Bakın bunu basılı tuttunuz. Redmi bir telefonunuz falan varsa. Duolingo'nuz var. İzin veriyorsunuz içinden bir şeye. Basıyorsunuz. Burada ay, yanlışa bastım. Ee, bu ayarlar mıydı? Yok. Ha, ortadakine basıyorsunuz. Burada bir şeyler çıkıyor. Gidiyorsunuz gidiyorsunuz en alta alta alta. Bunun Spotify liste var. Bakın Duolingo diyor. Spotify de var. Snapchat de var. Bakın Spotify. Bu da WhatsApp. Ben de e, Duolingo ve e, Spotify var. Spotify'da kapanacakmış be. Of. F B F B. Spotify'ın kapanması çok kötü olacak. En sevdiğim müzik. Hadi size müzik, dinlediğim müzikleri göstereyim. Göstermezdim ama neyse göstereyim. Bu kanalların müziklerini dinliyorum.
Uuu, tekte.
Şimdi alabiliriz. Yere. Not aldığım bir şey yok yani. İnşallah bir şey not almamışımdır. He, almamışım. Çizdiğim resimler var mı acaba? Bekleyin şunlar. Sekmeden atmazsa şey oluyor. Bozuluyor. Aa, bekle, Duolingo'ya girdim. Duolingo'da da üçüncü leveldeyim. Ha, foto. Ha, bir, ha, bir şey yapmamışım daha. Tarihsiz Artman. Spotify'a da girdik. Hmm, başka yapacak bir şey kalmadı. Ha, bir de şu oyun kaldı. üç D yazan. üç D neydi bu arabanın oyun ismi ya? Şeyde çıkıyordu. Play Store'da çıkıyordu. üç D araba sınavı. Evet, buna giriyoruz. Altında başka bir dil yazdığına bakmayın siz. Oyunun adı bu. Uf, benim ağrıyor. Bakın bu oyun da böyle bir oyun. üç D Driving e, İngilizce bir şey yazdı. Buradan en sağdaki tuştan bir araba seçebiliyorsunuz. Burada bir sürü araba var. Tesla bile var. Bakın.
Hayır olmadı senin ya. Öyle gitmeyeyim ben.
Tesla, Tesla, Tesla. Nerede bu Tesla ya? Bakın Tesla. Tesla. Hatta tavanı da açılıyor. Tamam. Ay kapat. Kapa, arka kapağını aç. Baga, kapatıyor. Bagajını. Kapıları açılıyor. Sonra arka bagajı açılıyor gördüğünüz gibi. Ee, buradaki spoiler'ı kaldırınca arabalar mük hızlı gidiyor. Bu araba start toplu bir aynı araba. Bunu da salona falan açıyor. Tamam hadi. O en son gösterdiğim gri arabanın bir özelliği var. Arabanın özelliği de bu arabanın bir özelliği var. Geri vitese taktığınızda şey yapıyor. Vites var. Hayır, oyuna girelim bir kere bu arabayla. Buradan basıyorsunuz en alt tuşa. Böyle yazılar çıkıyor. Bla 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 bla. Bu internet olarak. İnternetli değil de oyun inşallah. Reklam girmez inşallah. Geliyorum. Geldim arkadaşlar, reklam izledim. İyi, reklamları da hiç sevmem. Ha, bakın bu oyunda böyle bir oyun. Arabada arabadan inebiliyoruz. Binebiliyoruz. Burada ne var? Burada, burada ah, kamera. Ben hiç kamerada sürüyorum. İç kamerayı alıp kapatabiliyorum. Bakın ilk emniyet kemerini, sonra vitese basıp bunu çek. Sonra buna böyle vitesi indiriyoruz. Sonra geçelim. Sonra bakın gidiyor yani. Çok güzel araba sürüyorum. Böyle geçelim. Şöyle koyalım arabayı. Birazcık fren aldı. Gördünüz. Bakın işte iç kamera, arka kamerası var. Bu arabanın en sevdiğim özelliği işte arka kamerası. Ben arkaya giderken birazcık sıkıntı çekiyorum. O yüzden bu arabayı alıyorum. Bakın hani spoiler var ya, spoiler'a bastığınızda arabanız mükemmel hızda gidiyor.
Bakın bu hızda. Şimdi arabanın size gerçek hızını göstereceğim. Durdurup. Bakın arabanın gerçek hızı bu. Arabanın gerçek hızı budur. Ama spoiler'ı açtım. Wow. Arabanın vites atma sesi bile değişiyor. Araba çok zor duruyor. Hani kapat. Şimdi başka oyun kalmadı. Bu böyle işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.